Arkadaşlar pH ve P O H nasıl hesaplanır onu gördük. Bunu kuvvetli asit ve baz çözeltilerine uyarlayacağız şimdi. Kuvvetli asit ve baz çözeltilerinde pH, P O H hesabı nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. pH hesaplama ya da P O H hesaplama kurallarımız geçerli. O doğrultuda verilen soruda istenenleri bildiğimiz kurallar çerçevesinde çözümleyeceğiz. Bakalım şimdi oda koşullarında bunu belirtmesi gerekiyor, belirtmese bile aksi verilmediği sürece oda koşullarında kabul ediyoruz. Oda koşullarında on üzeri eksi iki molar hidroklorik asit çözeltisinin pH değerini sormuş. pH'i bulabilmem için H artı derişimini bilmem lazım. O zaman hidroklorik asit kuvvetli bir asit, bunu biliyorum. yüzde yüz iyonlaştığını da biliyorum. Yani hidroklorik asit on üzeri eksi iki molar ise kesinlikle H artı derişimi de on üzeri eksi iki molardır. Klorür de öyle. Gerçi klorürle işim yok ama e, ortamda molekül bulunmaz. Tamamı H artı ve klorür iyonlarına ayrışır kuvvetli asit olduğu için. H artı derişimini buldum. pH hesaplamak artık oldukça kolay. pH neydi? Eksi logaritma H artı derişimiydi. Yani on üzeri eksi ikinin eksi logaritmasını alıyoruz. Burası log on üzeri eksi iki, eksi iki idi. Eksi logaritmasını alınca da iki oluyor. H artı derişimini bulduk. pH'i hesapladık. pH'ımız iki. Devam edelim. Bu sefer bir kuvvetli baz vermiş bize. sekiz gram sodyum hidroksit bileşiğinin suda çözülmesiyle hazırlanan iki yüz mililitrelik çözeltinin pH değerini sormuş. Dikkat, burada molarite yok. pH bulacağız. Ama şunu biliyorum, baz çözeltilerinde önce P O H hesaplayıp pH'a öyle geçeceğim. P O H'ı hesaplayabilmem için de hidroksit iyon derişimini bilmem lazım. Hidroksiti bilebilmem için de sodyum hidroksiti bilmem lazım. O zaman sodyum hidroksit için molarite mol bölü litre yapalım. E, molünü de bulalım bir köşede şöyle. Sodyum hidroksit sekiz grammış. M A'sı da kırk. bir bölü beşten sıfır nokta iki mol gelir. Sodyum hidroksit sıfır nokta iki mol. Hacmi de litre olarak alacağız. sıfır nokta iki litre. Ne geldi? bir molar. Sodyum hidroksiti hemen iyonlaştırıyorum. Sodyum iyonu ve hidroksit iyonu şeklinde. Kuvvetli bir baz olduğu için sodyum hidroksit çözeltisi bir molarsa sodyum iyon derişimi ve hidroksit iyon derişimi de bir molardır.
Şimdi P O H hesaplayabilirim bu verilerle. O da neydi? Eksi logaritma O H eksi. Ee, hidroksit derişimi bir molar. Log birin sıfır olduğunu daha önceki videolarda söylemiştim. Log bir sıfır yani P O H sıfır. Burada yapılan en büyük hata, getirip bu P O H'ı sıfır buldunuz ya, sıfır işaretliyorsunuz. Ee, dalgınlıkla diyeyim, bu hatayı kolay kolay yapmazsınız ama dalgınlıkla işaretliyorsunuz. Ne hesapladığınız, ne istediğiniz. Buna dikkat. P O H sıfırsa pH toplamları on dörttü. pH on dörttür. Cevabımız Edirne olacak. Devam edelim. Bir miktar potasyum hidroksit bileşiğini suda çözmüş. beş yüz mililitrelik çözelti. pH verilmiş. pH verilmiş on üç. pH on üç ise elimde bir baz olduğuna göre P O H'ını bir hesaplayalım. Toplamları on dörttü. P O H'ımız bir. Bu geçişe dikkat. P O H bir ise hidroksit derişimi on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir molar. P O H bir ise hidroksit on üzeri eksi bir molardır. Potasyum hidroksiti iyonlaştıralım. Potasyum ve hidroksit şeklinde bir A grubu hidroksitleri kuvvetli bazlı biliyorsunuz. Bu on üzeri eksi bir molarsa potasyum hidroksit de on üzeri eksi bir molardır. Şimdi potasyum hidroksitin molaritesinden molüne geçeceğim. Molaritesi on üzeri eksi bir ya da sıfır bir yazabiliriz. Hacmi ne kadarmış? beş yüz mililitre, yani sıfır nokta beş. Ne geldi molümüz arkadaşlar? beş çarpı on üzeri eksi iki mol. Bir de grama geçiş yapmamız gerekiyor. bir mol elli altı gram. Ee, şöyle diyelim. Onu da şöyle yazalım. bir mol elli altı gramsa sıfır nokta sıfır beş molü, yani yarısı, hem yarısı hem de ona bölünmüş hali, o zaman iki nokta sekiz gram gelecektir diyebiliriz. Bu da ters bir soruydu. Ters işlem yapmamız gereken. Devam edelim. Toplam iyon derişimi verilmiş bu sefer nitrik asitin. Nitrik asitin de kuvvetli asit olduğunu biliyorum. Hemen nitrik asiti iyonlaştırıyorum. H artı ve nitrat iyonu şeklinde. İyonlaştırırken her ikisinden de katsayıları eşit olduğuna göre X X iyonlaşır.
E, toplam dört, dört ise eğer iki çarpı on üzeri eksi dört H artı iki çarpı on üzeri eksi dört de nitrat iyonu vardır. pH'ını soruyor. pH'ı neydi? Eksi logaritma H artı. Hemen yazıyorum şöyle. pH eksi logaritma H artı. H artı derişimimiz <clears throat> iki çarpı on üzeri eksi dört. Ne yapıyorduk böyle bir durumda arkadaşlar? Eksiği bir e, dışarıda bırakalım. Şurada çarpımın logaritmasını alacağız. Çarpımın logaritmasını alırken ayrı ayrı logaritmalarını alıp topluyoruz. Yani log iki artı log on üzeri eksi dört. Bu şekilde yazdım. Burası eksi dört. Buranın da değerini vermiş log ikiyi sıfır nokta üç. Devam edelim. Burası <clears throat> dışarıda eksimiz var hala. Eksi üç virgül yedi. Evet. Dışarıdaki eksiği de dikkate alınca üç virgül yedi buluyoruz pH'ını. Evet. Buraya bakalım. Devam edelim. Oda koşullarında yine o bilgiyi vermiş. Bazılarında vermemişti. Dediğim gibi vermediğinde oda koşulu kabul edeceğiz. Aksi verilmediği sürece. Ama kesinlik sorularında bu kabulü de yapmayın. Kesinlik sorularında ona dikkat edin. Oda koşullarında litresinde beş çarpı on üzeri eksi beş mol H artı e, iyonu bulunduran çözeltinin bu sefer P O H'ını soruyor. Bakalım. Evet. Hemen bir e, molarite hesaplamamıza gerek var mı? Litresinde, litresinde. Evet. Molaritemiz molüyle aynı olacak. Şöyle ki molarite mol bölü litreydi. beş çarpı on üzeri eksi beş mol ve bir litre kabul ettiğimizde molaritesi de beş çarpı on üzeri eksi beş olarak gelir. H artı iyonu bulunduran çözeltinin diyor. İster pH hesaplayıp P O H'e geçersiniz. İsterseniz de H artı O H eksi çarpımı K suya eşit ya. K su H artı O H eksi şöyle. H artıyı yazıp O H eksi derişimini bulup sonra devam edebilirsiniz. Ee, ama ben buradan pH'tan devam edeceğim. Çünkü log beş vermiş. Devam edelim. pH neydi? Eksi logaritma H artı. H artı derişimimiz de belli.
beş çarpı on üzeri eksi beş. Yine çarpımın logaritmasını alacağım ama artık pratikleştiriyorum işi. on üzeri eksi beşin eksi logaritması beş. Bir de burada, e, e, log beş kaldı. beş eksi log beşten dört nokta üç. Log beşin değerini buradan sıfır nokta yedi aldım çünkü. dört nokta üç pH. O zaman pH ile P O H'ın toplamı on dörttü. pH dört nokta üç ise P O H'ımız nedir diyeceğiz ve P O H'ımız dokuz nokta yedi gelecek. Devam edelim. Evet. Yoğunluğu bir nokta altı, kütlece yüzde kırklık. Yoğunluk ve e, kütlece yüzde gördüğünüzde hemen molaritenin şu formülünü hatırlayın lütfen. Molarite on çarpı D çarpı yüzde bölü M A'ydı. Bakalım hesaplayalım buradan molaritesini nitrik asidin. on çarpı bir nokta yirmi altı çarpı kırk, M A'sını da altmış üç vermiş. Şu sıfırları, şu sıfırları yüz yirmi altı yapmak için kullanıyorum. yüz yirmi altıda altmış üçün iki katı. Evet. Sonucumuz sekiz molar bulunuyor. Şimdi bundan bir miktar almış, su ilavesiyle hacmini sekiz yüz mililitreye tamamlamış. Bundan ne kadar aldığını bilmiyoruz. Oluşan son çözeltinin pH değeri birmiş, başlangıç kaç mililitre alınmıştır diyor. Buradan sonrası da çözeltilerin seyreltilmesi formülüyle ilerleyecek. Ee, başlangıç molaritemiz sekiz molar. Bundan ne kadar aldığımı bilmiyorum. Bu sekiz molardan ne kadar aldığımı bilmiyorum. Sonrasında molaritemiz neye dönüşmüş? pH bir ise H artı derişimi on üzeri eksi birdir. on üzeri eksi bir molardır. H artı derişimi on üzeri eksi bir molarsa asidin derişimi de on üzeri eksi bir molardır. Yani buraya sıfır nokta bir molar yazabiliriz. sekiz yüz mililitreye tamamlanmıştı. O zaman burası da sekiz yüz diyebiliriz. İşlemleri yaptığımızda şu sekizler sadeleşti. sıfır biri yüz ile çarptığınızda on mililitre cevabını bulursunuz.
Evet. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir soru var. Ö S Y M bu tarz bir soru karşımıza belki çıkarmayabilir. Ancak olimpiyat sorularında falan da karşımıza geliyor. E, dikkat etmeniz gereken bir nokta olduğu için bu soruyu e, özellikle aldım arkadaşlar. Bakın şimdi pH değerini sormuş. Yalnız parantezin içi acayip kalabalık. Logaritma bir nokta sıfır elli birin değerini vermiş. İşte x kare artı on üzeri eksi sekiz x eksi on üzeri eksi on dört denkleminin çözümünü vermiş. Hiç bunları kullanmadan bu soruyu çözmeyi göstereceğim şimdi size. on üzeri eksi sekiz mol H C L. O zaman bir molarite hesabı yapalım hemen. Molarite mol bölü litreydi. on üzeri eksi sekiz bölü bir dersek on üzeri eksi sekiz molar. Şimdi zaten saf suda <clears throat> on üzeri eksi yedi molar H artı vardı. Ha, pH'ını bir hesaplayın bir bakalım şu haliyle. pH'ı kaç gibi gözüküyor? sekiz. Şimdi pH sekiz ne demek? Baz. Ama biz asit ekledik. Nasıl çözelti bazik olabilir? Onun için buradaki hesap böyle yapılmıyor. Buradaki hesap böyle yapılmıyor. Nasıl yapılıyor? Eğer sudan, yani on üzeri eksi yedi, sudan gelen H artı on üzeri eksi yedi değil mi? Sudan gelenden daha az bir asit ilave ettiysek onun hesabı farklı yapılıyor. Ben o hesabı yapmaya göstermeyeceğim çünkü dediğim gibi Ö S Y M'de bu hesabı beklenmez. Bizim ikinci dereceden denklem çözümlü olan sorular lise müfredatında yok. Onun için şöyle düşüneceğim. Ee, pH yedi nötr. Ben ortama asit ilave ettiğime göre pH'ın yediden küçük olması ama yediye çok yakın olması gerekiyor. Çok çok az asit ilave ettim. Bu şekilde direkt şıklardan bunu bulabilirsiniz. Nötre çok yakın ama çok az asidik. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.